Merhabalar, herkese kolay gelsin.
Herkese kolay gelsin arkadaşlar.
<laughs> Gazaltı kaynak yönteminde masif telle yani çıplak telle kaynak yaparken itme yöntemiyle mi kaynak yapılır yoksa çekme yöntemiyle mi kaynak yapılır? Atölye yöntemiyle dağlamayı deneyeceğiz. Buradan ne yorumu çıkarabiliriz? Dikiş geometrisi olarak, kaynak kabiliyeti olarak. Merhabalar, herkese kolay gelsin.
Herkese kolay gelsin arkadaşlar.
Bugün gazaltı kaynak yönteminde masif telle yani çıplak telle kaynak yaparken itme yöntemiyle mi kaynak yapılır yoksa çekme yöntemiyle mi kaynak yapılır? Bu konu hakkında kısa bir içerik hazırlamak istedik sizlere. İsa Usta bizlere eşlik edecek, kaynakları yapacak.
Tabii ki de.
İsa Usta kaynak formeni gözüyle değerlendirecek. Biz de mühendislik açısından bir katkı sunmaya çalışacağız. Ee, bir iterek kaynak yapacağız, bir çekerek kaynak yapacağız. Kaynak dikişinin geometrisini, sıçrantısını, penetrasyonunu bu iki yöntemle inceleyeceğiz ve sonuçları birlikte değerlendireceğiz.
Evet.
İsa Usta, istersen öncelikle sen bize bir, bu itme nedir, çekme nedir bir boş malzeme üstünde onu göster.
Tabii ki de.
Daha sonra kaynaklara geçelim.
Tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi size itme yöntemini göstereceğim. Torcumuzu on beş yirmi derecelik açıyla tutuyoruz. İleriye doğru, yani malzemenin soğuk kısmına doğru kaynak yapıyoruz. Buna ileri itme tekniği diyorlar.
İsa Usta, Türkiye'de hemen hemen her yerde bu yöntem kullanılıyor. Çıplak telle kaynak yaparken, değil mi?
Evet. Evet, doğrudur.
Peki çekme tekniği nedir?
Çekme tekniği bunun tam tersi. Aynı elektrotta olduğu gibi, elektrot sistemin mantığının olduğu gibi geriye doğru gene on beş yirmi derecelik açıyla bu sefer tel e, ısınan malzemenin ısınan tarafına doğru düşüyor.
Kaynak banyosuna doğru bakıyor yani tel.
Evet, kaynak banyosuna doğru bakıyor. Aynı elektrotta yapıştığı gibi yapışıyor. Ama bu Türkiye'de pek kullanılmıyor.
Aynen. Burada şimdi beklentimiz teorik olarak soğuk tarafa bakan yani itme yönteminde biraz daha az nüfuziyet, çekme yönteminde biraz daha çok nüfuziyet.
Evet.
Ama tabii dezavantajları da var, değil mi?
Fakat onda da tabii çekme yönteminde de kaynak banyosunun kontrolü biraz daha zor ve kaynak biraz daha sırtlı çıkıyor.
Şimdi birazdan göstereceksin bize. Bakalım onları kesip sonuçları da birlikte değerlendirmeye çalışacağız.
Tabii ki de. İki yöntemi de göstereceğim size. Tabii ki de.
Evet, şimdi kaynakları yaparken kullanacağımız parametreleri hızlıca bir gösterelim. E, Fronius'un TRANSSTEEL üç bin beş yüz isimli sinerjik bir gazaltı kaynak makinesini kullanacağız. Sağ olsun rica ettik Fronius'tan çalışma için bir kaynak makinesi. E, bu makineye uygun gördüler. E, sinerjik bir makine, üç yüz elli amperlik makine. Biz hangi ayarları kullanıyoruz? Burada üzerinde farklı ayarlar var. Steel Dynamic, işte Steel Root, e, Rutil Özütel, Basic Özütel gibi ama biz bugün masif çıplak telle hatırlatalım. Kaynak yapacağımız için Steel'ı seçtik. bir onda iki ayarımızı seçtik. Gazımız seksene yirmi. Burada farklı ayarlar var. Biz seksene iki yirmiyi seçtik. Tetik modumuz dört D'de. Daha önceden çalışmıştık İsa Usta ile iki yüz kırk amperler yirmi dört voltlarda tam böyle geçiş arkının e, sprey arka dönüştüğü yerlerde bir kaynak yapacağız. Sinerjik modda kaynak yapacağız. Ayarlarımız aşağı yukarı bunlar. Kullandığımız teli de gösterelim. Bir hatırlatma olması amacıyla.
S G iki tel kullanıyoruz. Dediğimiz gibi iterek çekerek yaptığımız şu an karşılaştırma bu şekilde gördüğünüz e, masif teller, diğer namı diğer çıplak teller için geçerli. Özlü telde konu bambaşka bir yere gider. S G iki tel kullanacağız. Ayarlarımız ve kullandığımız tel genel olarak bu şekilde.
Şimdi iterek kaynak yapıyoruz. Şimdi çekerek kaynak yapıyoruz.
Parçaları kestik, parlattık. Şimdi bunları bir atölye yöntemiyle dağlamayı deneyeceğiz. Evet, şu an biz gayet net görebiliyoruz. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Çekerek yaptığımız kaynak yöntemindeki parçadaki kaynak dikişinin daha dış bükey olduğunu itereğe göre net olarak görebiliyoruz. Ek olarak çekerek yaptığımız kaynak yönteminde şu bölgedeki nüfuziyetin bu parçaya ve bu parçaya daha fazla işlediğini buna göre görebiliyoruz. Yani çekerek yaptığımız kaynaktaki nüfuziyet iterek yaptığımız kaynaktaki nüfuziyete göre daha fazla. Özellikle kök noktasında daha dibe gittiğini görebiliyoruz. Buradan ne yorumu çıkarabiliriz? Dikiş geometrisi olarak, kaynak kabiliyeti olarak iterek kaynak yöntemi oldukça uygun ve avantajlı. Çekerek kaynak yönteminin tek avantajı bize daha fazla nüfuziyet sağlaması. Bu demek değil ki her nüfuziyet ihtiyacımız olduğunda çekerek kaynağa başvurmalıyız. İterek kaynakta da optimum nüfuziyet düzgün parametreyle gayet net alınabilir. Ama yerine göre de mecburi durumlarda gövdeye daha fazla nüfuziyet almak adına böyle bir çözüme gidilebilir ki daha fazla nüfuziyet verdiğini oldukça net bir şekilde burada görebiliyoruz. Ek olarak şunu da unutmayalım. Biz burada torcu on beş derece değil yirmi beş derecelerde tuttuk ki nüfuziyet farkını daha fazla görebilelim diye.
İterek kaynaktaki nüfuziyetin bir kademe daha az olması, çekerektekinin bir kademe daha fazla göz görüle görünür fazla olmasının sebebi de bu. Biz bunu on beş derecelerde yapsaydık belki de bu şekilde gözle görülebilir bir fark olmayacaktı. Daha fazla makroskopta bakılarak yorumlanabilir bir sonuç olacaktı. Bunu da ek olarak belirtelim, atlamayalım. Biz bu kaynakları yirmi beş derecelik torç açısıyla yaptık. Ellerimize sağlık İsa Usta. Bayağı bir uğraştık. Şimdi final yorumumuz nedir? E, iterek kaynak aslında masif telle gazaltı kaynağı yapıyorsanız ideal kaynak.
Evet, doğru.
İsa Usta <clears throat> kaynak kontrol açısından onu daha uygun buldu.
Evet, hakimiyet konusunda ve emisyon konusunda görüntü olarak tabii.
Daha başarılı. E, sıçrantı olarak daha düşük bir sıçrantı veriyor. Kaynak dikiş geometrisi olarak kaynak dikiş geometrisi daha uygun. İterek kaynağı biz daha uygun bulduk ama ihtiyaç olan durumlarda çekerek kaynağında nüfuziyet konusunda bir avantaj sağladığını burada net olarak görmüş olduk.
Evet. Gördük.
Sizin de bu konuda görüşleriniz, yorumlarınız, sorularınız varsa itirazlarınız da olabilir. Yazabilirsiniz. Onları da tartışırız. Cevap vermeye gayret gösteririz. İsa Usta da cevap verebilir.
Tabii ki de.
Biz de cevap verebiliriz. Yine bu tarz içerikleri incelemeye devam edeceğiz birlikte önümüzdeki dönemde. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.